Bildiğiniz üzere Big Five'deki otuz yarışmacı da açıklandı. Gelin hangi yarışmacılar sosyal medyada favori olarak belirlendi konuşalım. TikTok'ta ve Instagram'da yarışmacıları izlenme sayılarına göre sıraladım. Gelin TikTok'ta ilk beşte kim var onu konuşalım. TikTok sıralamamız şu şekilde. bir. Tahmin ediyorsunuzdur bence. Kendisi influencer Damla Eroğlu. iki. Nisa Soygüden. üç. Lara. dört. Eunseo. beş. Irmak. Şimdi şöyle, ilk iki yarışmacı influencer olduğu için ben iki kişi daha ekledim. Yani onların izlenme sebebi influencer olmaları olabileceği için ben haksızlık olmasın diye listeye iki kişi daha ekledim. Yani toplamda yedi kişi olacak. O yüzden şöyle altı Nazlı, yedi Esra Riki. <laughs> Yok yok tamam. Yani evet, normal sıralamaya göre ben ama tamam. yedi Ela. TikTok'ta en az izlenen yarışmacı da Damla Döğen oldu. Gelelim Instagram sıralamasına. Instagram'da ilk dört yine aynı şekilde. En çok izlenen dört yarışmacı yine aynı. bir Damla Eroğlu, iki Nisa, üç Lara, dört Eunseo. Ve beşinci isim burada TikTok'tan farklı Nazlı, altı Azra, yedi Fatime. Ve Instagram'da en az izlenen kişi de Naz oldu. TikTok ve Instagram'da en çok grupta olması istenen kişilerse Lara ve Eunseo oldu. Bu konu hakkında kendi fikirlerimi hızlıca söylemek istiyorum. Daha önce Dream Akademi'de yaşanan durum yaşanıyor aslında. Dream Akademi'de de Amerikalılara çok fazla oy gitmezken başka milletten insanlara çok fazla oy gidiyordu. Yarışmacılar destekleniyordu. Şu anda da aslında daha yarışma başlamadan bu durum Big Five için de geçerli olmaya başladı. Lara ve Eunseo başka milletten yabancı insanlar. Kore ve Jamaika'dan kendileri. O yüzden onlara çok fazla destek gelmeye başladı. Bunun sebebi de yabancı olmaları ve grubu globalleştireceğine inanmaları insanların. Ama ben öyle düşünmüyorum. Kendi naçizane fikrim. Sırf Koreli ya da sırf Jamaikalı diye daha yeteneklerini görmediğimiz insanları desteklemek bana garip geliyor. Ee, yani tabii ki biz tanıtımlarını izledik daha. O yüzden karar vermek için çok erken ama ben böyle star ışığı çok fazla olan, yeteneği çok fazla olan insanların grupta olmasını istiyorum. Özellikle bu sene vokalin çok güçlü olan adayların grupta olmasını istiyorum. Siz bu listeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.